MERVEŞEHİR Ortaokulu'nun değerli öğrencileri, yeni kazanımlara uygun hazırlamış olduğum Türkçe denemesinin soru çözümüne hepiniz hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, Türkçe testimizin hemen birinci sorusuyla başlayalım soru çözümümüze. Yukarıda verilen şiirdeki sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen şiirimizi okuyalım. Sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Kocaman denizlerde ender bir balık gibisin. Bir ısıtır, bir üşütür, bir ağlatır, bir güldürür. Sen hem bir hastalık hem de sağlık gibisin. Özdemir Asaf'ın bir şiiri gördüğünüz gibi. A şıkkı, kalabalık sözcüğünün zıt anlamlısı azdır. Bu A şıkkı bir dursun arkadaşlar. Hemen B, C, D ve D şıklarına bakalım. Ender sözcüğünün eş anlamlısı nadirdir. Evet, yukarıda da gördüğünüz gibi ender kelimesine cümledeki anlamına göre bakıyoruz. Ender sözcüğünün eş anlamlısı nadirdir. C. Gül sözcüğü sesteş bir sözcüktür. Evet, yukarıda da baktık şiirimizde gül sözcüğü sesteş bir sözcüktür. Dördüncü dizede zıt anlamlı sözcükler birlikte kullanılmıştır. Hemen bakalım. Hastalık ve sağlık kelimelerini dördüncü dizede görüyoruz. Zıt anlamlı kelimelerdir. Ama A şıkkına geldiğimizde kalabalık sözcüğünün zıt anlamlısı az değildir. O yüzden A şıkkı doğru cevabımızdır. Bu yukarıdaki şiirdeki sözcüklerle ilgili söylenemeyen şıktır. Bu nedenle cevabımız arkadaşlar A şıkkı. Sevgili öğrenciler, Türkçe testimizin ikinci sorusundayız. Son olaylardan sonra hayatı tamamen değişti, dünyadan elini eteğini çekti cümlesine altı çizili deyimin kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Altı çizili deyimimiz elini eteğini çekmek. Elini eteğini çekmek deyimi bir kenara çekilip çevresiyle ilgisini kesmek, toplumun yaşayışına karışmamak, dünya işleriyle ilgilenmez olmak demektir. Hemen şıklarda bu deyimin cümleye kattığı anlamı bulalım. A şıkkı uzun zamandır çevresiyle ilgisini tamamen kesmiş durumdaydı. B. Ömrünün en güzel yıllarını başkalarının kahrını çekerek geçirdi. C. İçine kapanık olduğundan hayatta hiçbir zaman başarılı olamadı. D. Bu çevrede istediği değişiklikleri yapması mümkün değildi. Biraz önce anlamını açıklamıştım. A şıkkında uzun zamandır çevresiyle ilgisini tamamen kesmiş durumdaydı. Çevresiyle ilgisini tamamen kesmiş durumda olmak elini eteğini çekmek deyimin anlamını veriyor. Bu nedenle cevabımız A şıkkı. Testimizin üçüncü sorusundayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde durmak sözcüğü varlığını sürdürmek anlamında kullanılmıştır?
A. Bu kadar iş dururken seninle gelmem mümkün değil. B. Kızı için 20 sene evvel yazdığı yazıları içeren defter hala duruyor. C. Düğünde fazla durmadık, takı töreninden hemen sonra çıktık. D. Sabahtan beri hiç durmadan çalışıyor. Yorulmak nedir bilmedi. B şıkkında kızı için 20 sene evvel yazdığı yazıları içeren defter hala duruyor. Bakın bu duruyor sözcüğü varlığını sürdürmek anlamında kullanılacak. Bakıyoruz, 20 sene evvel yazılan yazıları içeren defter hala varlığını sürdürüyor anlamı var. Bu nedenle cevabımız, doğru cevabımız B şıkkı olacak. Değerli öğrenciler, Türkçe testimizin dördüncü sorusu bir görsel yorumlama sorusu. Görselleri burada incelemeniz gerekiyor. Bakın 4 tane görsel var. 4 tane fotoğraf var. Ve diyor ki yukarıda bir metin verilmiş. Bu metne numaralanmış fotoğraflardan hangisini eklemek uygun olur gibi bir soruyla karşı karşıyasınız. Hemen metnimizi okuyoruz ve daha sonra fotoğrafları inceleyelim. Ben bir haber kanalında çalışan muhabirim. Kendi internet sitemde de yazılar yazıyorum. Haber peşinde koştururum. Kimi zaman kayıt cihazına kaydederim konuşmaları, kimi zaman da kendim not alırım. Çalışmayı ve işimi seven bir kişiyim. Bu nedenle ara sıra da olsa bitiremediğim bir işi eve taşırım. Bugün öğleden sonra bir seminere gitmiştim. Seminer bittiğinde vakit geç olmuştu. Hemen eve geçtim ve kendime bir çay koydum. Masamda bilgisayarım beni bekliyordu. Çayımı ve not defterimi alıp masaya oturdum ve not defterindeki seminer notlarını bilgisayara geçirdim. Hemen fotoğraflarımızı inceleyelim. Öncelikle benim metinde dikkatimi çeken şey çay olması, daha sonra masasında bilgisayar olması, not defterini alıp masaya oturması. Bunlar benim dikkatimi çekti. Bunlara da baktığımız zaman çayın olduğu, bilgisayarın olduğu, not defterinin olduğu fotoğraf. Gördüğünüz gibi 3 numaralı fotoğraf. Şu kısım. Yani çayı görüyorsunuz. Not defteri. Burada bir de bilgisayar var. Bu nedenle doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacak. 3 numaralı fotoğraf. Türkçe testimizin 5. sorusu atasözlerimizle alakalı bir soru. Aşağıdakilerden hangisi numaralandırılmış atasözlerinden birinin anlamı değildir? Dikkat edelim, değildir diyor. Birinci cümle, birinci atasözü cefa çekmeyen sefanın kadrini bilmez. 2. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. 3. Her ağaç kökünden kurur. A şıkkında öyle durumlar vardır ki içinde yaşayan kimseyi rahatsız eder, uzaktan bakansa ona imrenir. Bu atasözü davulun sesi, yani açıklaması verilen atasözü, davulun sesi uzaktan hoş gelir. B'deki sıkıntı çekmemiş olanlar eriştikleri rahatlık ve mutluluğun değerini gereği gibi ölçemezler. Bu da cefa çekmeyen sefanın kadrini bilmez.
C şıkkına bakalım, insanın sıkıntılı zamanı sürüp gitmez, arkasından keyifli günler de gelir. Yukarıda bir atasözünün açıklaması değil bu. D şıkkında bir topluluğun dayandığı temel bozulursa o toplum yıkılır. Her ağaç kökünden kurur. 3 numaralı atasözünü de bununla eşleştirebiliriz. Bu nedenle cevabımız C şıkkı. Türkçe testimizin 6. sorusundayız. Hemen bakalım sorumuza. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Kanıtlanabilirlik dediği öznellik ya da nesnellikten bahsetmiş. Hemen paragrafımıza bakalım. Halikarnas balıkçısı hikayelerinde konularını denize bağlı olaylardan seçti. 2. Denizi balıkçıları, dalgıçları, sünger avcılarını, gemileri sürükleyici bir dille işledi. 3. Bodrum'da yaşadığı dönemde arkadaşlarıyla ilk mavi yolculuk uygulamasını gerçekleştirdi. 4. Halikarnas balıkçısına 1971 yılında Kültür Bakanlığı'nca Devlet Kültür Armağanı verildi. Öncelikle size ben nesnel yargıları ve öznel yargıları bir hatırlatayım. Nesnel yargılar sizlerin de bildiği gibi kişiden kişiye değişmeyen, doğruluğu veya yanlışlığı ispatlanabilir yargılardır. Öznel yargılar ise kişiden kişiye değişen, kişinin duygu ve düşüncelerinin ön planda olduğu, kanıtlanamayan yoruma açık yargılardır. Şimdi burada bir tanesi nesnel, üç tanesi öznel yargı olabilir ya da tam tersi bir tanesi öznel yargı, diğer kalan üç tanesi nesnel yargı olabilir. Burada bakalım hemen birinci cümleye. Birinci cümlede Halikarnas balıkçısı hikayelerinde konularını denize bağlı olaylardan seçti. Herhangi bir duygu ve düşünceyi içeren bir ifadeyle karşılaşmadığımız için bu nesnel yargı. İkincisi denizi balıkçıları, dalgıçları, sünger avcılarını, gemileri sürükleyici bir dille işledi. İşte buradaki sürükleyici kelimesi bu cümleye öznellik katıyor. Çünkü duygu ve düşüncesini burada ifade etmiş. 2 öznel yargı, 1 nesnel yargı. 3 Bodrum'da yaşadığı dönemde arkadaşları ilk mavi yolculuk uygulamasını gerçekleştirdi. Herhangi bir duygu ve düşünce içermiyor. Bu nedenle nesnel yargı. Halikarnas balıkçısına 1971 yılında Kültür Bakanlığı'nca Devlet Kültür Armağanı verildi cümlesinde ise herhangi bir duygu ve düşünce yine içermediği için bu nedenle nesnel yargıdır. 2 öznel yargı yani öznel ifade olduğu için kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır ve bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. Testimizin 7. sorusu, yukarıdaki parçadan kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Güzel Yazılar kitabımızla en güzelleri bizim seçtiklerimizdir iddiasında bulunmuyoruz. Ancak kitaptaki parçalarla gençlerimizin diğer eserlere de ulaşıp Türkçenin tadını bulacağını, dilimize pek çok tatlar daha katacağını düşünüyoruz. Evet, en kesin olarak çıkarılabilecek yargıyı soruyor bize.
Hemen ona bakacağız beraber. A. Güzel Yazılar kitabı dilimize ait en güzel yazıları içerdiğini öne sürmektedir. Hayır, bu şık değil. B. Gençlerin bu kitabı okumaları Türkçenin tadına varmalarını itecektir. Bu şık da değil. C. Kitaptaki parçaların ışığında dile yetkin örnekler kazandırılacaktır. D. Bu kitap dilimize daha birçok tat katılmasına aracı olacaktır. Evet, D şıkkı parçadan kesin olarak çıkarılabilecek yargıdır. Bakın zaten en sonunda da dilimize pek çok tatlar daha katacağını düşünüyoruz demiş. Bu nedenle cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Türkçe testimizin 8. sorusu koşul yani şart cümlesiyle ilgili bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşula bağlılık vardır? Yani bize aslında koşul cümlesini soruyor. A şıkkı bir önceki evleri çok eski olduğundan bu eve taşındılar. Herhangi bir koşula bağlılık yok. B şıkkı dinlese ona gerçeği anlatacağım aslında. Bu şık bir dursun arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim, açıklamasını yapacağım. C şıkkı son yazısında gençlerin mizah anlayışına da değinmiş. Herhangi bir koşula bağlılık söz konusu değil. D şıkkı konuyu anlamak için biraz araştırma yaptım. Burada da herhangi bir koşula bağlılık söz konusu değil. Biliyorsunuz ki koşula bağlılık şudur. Bir eylemin veya yargının gerçekleşebilmesinin başka bir yargı veya eylemin gerçekleşmesine bağlı olduğu cümleler koşul yani şart cümlesi olarak geçer. Koşul cümleleri ne şartla sorusuna cevap verir. Hemen B şıkkını inceleyelim. Dinlese ona gerçeği anlatacağım aslında. Ona gerçeği anlatmasının koşulu nedir? Ona gerçeği anlatır ama ne şartla anlatacak? Dinlese anlatacak. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı. Burada tam anlamıyla bir koşula bağlılık söz konusudur. Türkçe testimizin 9. sorusundayız. Yukarıdaki metinde horoz mantarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Lütfen dikkat, değinilmemiştir diyor. Horoz mantarının kayısıya benzer bir tadı vardır. Bu mantar genellikle Karadeniz bölgesinde çam, köknar, kayın ve meşe ağaçlarının altında yetişir. Yoğun sarı renge sahip olan bu mantar daha çok taze olarak tüketilir. Kurutulmuş, tuzlanmış ve dondurulmuş şekilde de satılır. Doğada horoz mantarına benzeyen mantarlar da bulunduğu için diğer mantarlarla karıştırıldığı da olur. A şıkkı bir dursun. B. Yetiştiği ormanlardaki ağaç türlerine bakın. Çam, köknar, kayın, meşe ağaçlarının altında yetişiyormuş. Bu çıkarılır. Hangi şekillerde pazarlandığına kurutulmuş, tuzlanmış, dondurulmuş şekilde de satılır demiş. Bu da gitti. Tadı ve rengiyle ilgili bilgiler verilmiş mi peki? Evet. Kayısıya benzer tadı var mı? Var. Peki rengiyle alakalı yoğun sarı renge sahip demiş.
Bu nedenle D şıkkı da gitti. Horoz mantarına benzeyen zehirli mantarların da bulunduğuna. Yukarıdaki paragrafta herhangi bir zehirli mantarla alakalı bir bilgi göremiyoruz. Horoz mantarına benzeyen zehirli mantarın da bulunduğuyla alakalı hiçbir bilgi yok. Bu nedenle değinilmeyen A şıkkı. Doğru cevap A. Türkçe testimizin 10. sorusu görsel yorumlamayla ilgili bir soru. Bu metinden Neşet Ertaş ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Dikkat, çıkarılamaz demiş. Hemen bilgilerimize bakalım. Bozkır'ın tezenesi mütevazılığıyla gönüllerde taht kurdu. Yaşamı boyunca pek çok plağa ve kasete imza atan, garip mahlasıyla yazdığı şiirlerinde kendi hayatını anlatan Neşet Ertaş, sanatı kadar kişiliği ve her konser öncesinde sevenlerine söylediği "Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim" gibi sözleriyle akıllarda kaldı. İlkokul çağında önce keman, sonra da bağlama çalmayı öğrenen Neşet Ertaş, müzik hayatına saz üstadı babası Muharrem Ertaş sayesinde başladı. İstanbul'a gitti ve Muharrem Ertaş'a ait Neden Garip Garip Ötersin Bülbül eseriyle ilk plağını çıkardı. Çok beğenilen bu plağın ardından yeni plak ve kasetler çıkaran Ertaş, halk konserleri vermeye başladı. Türkülerin babası ve Anadolu efsanesi gibi isimlerle de anılan sanatçı 25 Eylül 2012'de aramızdan ayrıldı. A şıkkında yetişmesinde babasının katkısı oldu diyor. Bakın, bağlama çalmayı öğrenen Neşet Ertaş müzik hayatına saz üstadı babası Muharrem Ertaş sayesinde başladı. Evet. O zaman A şıkkını eledik. Çıkarılabilir. Konserlerine benzer sözlerle başladığı. Hemen bakalım konserlerine. Bakın, her konser öncesinde sevenlerine söylediği şu kısım. Ayaklarınızın turabı gönüllerinizin hizmetçisiyim gibi sözleriyle akılda kaldı. Bu da B şıkkı. B'yi de eledik. Kimi şiirlerinin yaşamından izler taşıdığı. Bakalım şiirleri yaşamından izler taşıyor muymuş? Şimdi garip mahlasıyla yazdığı şiirlerini kendi hayatını anlatan diyor şu kısımda. Bu da C şıkkı. C şıkkı da gitti. Plaklarını çeşitli takma isimlerle çıkardı. Bakıyoruz. Şimdi plağın ardından yeni plak ve kasetler çıkaran Ertaş halk konserleri vermeye başladı diyor. Yalnız burada takma isimlerle çıkardığıyla alakalı bir